T C G Anadolu'da kullanılması planlanan Altay tankının prototipi ile ilgili tank operasyon testleri tamamlandı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada ANADOLU'da kullanılması planlanan Altay tankının prototipi ile ilgili tank operasyon testlerinin tamamlandığını açıkladı. Bu kapsamda Demir, ANADOLU gemimizin tank operasyon testleri Altay prototipi ile başarılı şekilde icra edildi. Mekanize çıkarma aracı L C M ile askeri tersaneden alınan Altay tankı önce ANADOLU gemisine yüklendi, ardından yine L C M'ye alınarak sahile çıkarma operasyonu gerçekleştirildi. Bugün tamamlanan bu test ile projede önemli bir aşama daha geçildi. Her geçen gün bir adımı daha tamamlıyoruz ve Anadolu'yu envanterimize katmak için sabırsızlanıyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin amfibi harekat kabiliyetlerini arttırmak için başlatılan çok maksatlı amfibi hücum gemisi projesinde inşası biten ANADOLU, Şubat ayında deniz testlerine başlamıştı. T C G ANADOLU bünyesinde bulundurduğu dört adet L C M tipi çıkarma gemisiyle amfibik harekat kabiliyetine sahiptir. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, on yedi Aralık iki bin yirmi bir günü konuk olduğu C N N Türk'te düzenlenen Akıl Çemberi programında T C G Anadolu'nun deniz kuvvetlerine teslim edilmesine ilişkin yaptığı açıklamada T C G Anadolu'nun inşaat faaliyetleri kapsamında ince işlerin kaldığını ve iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar geminin teslim edileceğini açıklamıştı. Bittiği zaman Türk donanmasının tonaj ve boyut olarak en büyük gemisi olacak Anadolu'da birçok yerli sistemin kullanılması bekleniyor. Hava gücü olarak Atak iki projesinin deniz platformları için bir versiyon üzerinde çalışılıyor. Ancak proje tamamlanana kadar kara kuvvetlerinden deniz kuvvetlerine transfer edilen on adet A H bir W Taurus helikopterlerinin gemide konuşlandırılması bekleniyor. T C G ANADOLU için inşa edilen mekanize çıkarma gemisinin en son aktarılan bilgilere göre denize indirildiği öğrenilmişti. F N S S Zaha için de test süreci devam etmekte. Gemi mevcudiyetinde kullanılması beklenen insansız hava ve deniz platformlarında ise henüz bir gelişme yaşanmadı. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.